Herkese selamlar. Bu videoda kriptonun en can alıcı noktalarından birinden bahsedeceğim. O da maliyeti düşürmek. Videoda bahsetmek istiyordum. Benim de yaptığım bir hataydı. Ama vadeli kısmı anlatmıştım. Özellikle vadeli tarafında ne gibi hatalar yapıyor millet diye. Ben de aslında paranın çoğunu vadeli de bitirdim. Umudu kaybettikten sonra. Ama kendini garantici diye düşünen, spottan yatırım yapan ve coin'in fiyatı düştükçe maliyeti düşürmek isteyenlere de yarayacaktır bu söyleyeceklerim. Şöyle anlatayım. Bir coin varsayalım. Fiyatı 80 dolar olsun. Bu adamlar öyle bir sistem kurmuş ki 80 dolardan bu coin'i alıyorsunuz arkadaşlar. %20 düşüyor. İlk başta bir çekiniyorsunuz. İzlemeye başlıyorsunuz coin'i. %10 çıkıyor. Diyorsunuz ki coin bir düzeltme yaptı. Döndü herhalde. Ben bundan alayım. Ekleme yapayım biraz. Nasıl olsa maliyetimi de biraz düşürürüm. Alıyorsunuz. Bir %20 daha düşüyor. Bir %10 çıkıyor. Bir %20 düşüyor. Bir %10 çıkıyor. Bu şekilde zikzaklar çizerek %80, %85 hatta %90'lara kadar düşüş sergiliyor. Burada bizim paramız ne oluyor? Paramız pul olmuş oluyor. Yani hiçbir manası, garantisi, argümanı hiçbir şeyi yok arkadaşlar. Bundan seneler önce mesela Luna diye bir kriz oldu. Marketteki en büyük 10 coin'den biriydi. Market cap'i de çok yüksekti. Öyle bir shitcoin falan da değildi. Ama bu sektörde böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. O yüzden kriptoya yatırım yapacaksanız böyle tavan yerlerden yapmak yerine kanlı düşüşlerden sonra almak daha mantıklı. Onda da nasıl almak mantıklı? Bitcoin, paranın yarısıyla Bitcoin, yani kriptoya ayırdığınız paranın yarısıyla Bitcoin, geri kalan yarısıyla da Ethereum, Solana, Ripple gibi 2-3 tane majör coinlerden seçebilirsiniz. Bu şekilde yatırım yapmanız en sağlıklısı. Yoksa benim yaptığım hataya düşersiniz. Çok büyük paralar kaybedersiniz. Paradan ziyade herkesin mesela cüzdanının genişliği farklıdır. Bana göre çok büyük paraydı yani benim kaybettiğim para. 400, 450 bin, 500 bin lira civarında ama benim 2,5-3 senelik birikimim gitmişti. Onun haricinde söyleyeceğim, dediğim gibi büyük kanlı düşüşlerde Bitcoin ve 3-4 tane de majör coin'den bir sepet yapabilirsiniz. Gidip de 100. sıradaki, 200. sıradaki coinlerden almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü belli bir düşüş yaşadıktan sonra düzeltme olduğu zaman Bitcoin, Ethereum, Solana gibi coinler tekrardan fiyatını buluyor. Değerini kaybetmiyor ama o almış olduğunuz altcoin'ler düştüğü yerden maksimum %20, %30 çıkıyor ve çok büyük zarar ediyorsunuz. Geleneksel piyasalarda bu var mı? Geleneksel piyasalarda bu kadar, bu denli bir soygun yok. Niye? Çünkü yapılan işin, yatırdığınız paranın bir karşılığı var. Bir şirket alıyorsunuz. Bu şirketin satışları iyi gerçekleştiği zaman bu şirketin fiyatı artmaya başlıyor. Siz de güzel bir şirket bulursanız yatırım yapacak, gayet güzel yatırımlar yapabilirsiniz. Paranızı değerini koruyup hatta paranıza değer kazandırabilirsiniz. Ben de bundan sonra az önce bahsettiğim gibi paranın 1/4 ile eğer çok büyük bir düşüş olursa Bitcoin, XRP, Solana gibi büyük coinlerden alacağım. O da 1/4 ile, hadi 100 liram varsa 25 lirasıyla, geri kalan %75 %75'lik kısım 5 lira. Yarısı Borsa İstanbul'da olur, yarısı Amerikan borsalarında olur. Büyük ihtimalle bu şekilde çevireceğim. Ben de araştırıyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Amerika'nın emeklilik sistemini öğrenmeye çalışıyorum. Mesela çok mantıklı ETF sistemleri var. Her ay düzenli olarak ödeme yapan ETF'ler bunlar. Senede 12 kere temettü veriyor. Şöyle anlatayım. ETF'i aldığınız zaman mesela %5, %10, o da çok iyi giderse, eğer ETF'in yöneticileri çok iyi yönetirse fonu, %5'lik, %10'luk bir kazanç elde ediyorsunuz. Ama o kazanç önemli değil. Asıl önemli olan her ay size maaş verir gibi temettü dağıtması. Zaten insanlar bu yüzden bu fonları tercih ediyorlar. JP Morgan'ın, BlackRock'ın bu tarz ETF'leri var. Bunlardan kendinize bir fon oluşturabilirsiniz. Ben de daha araştırıyorum. Konuda yeniyim. O yüzden bir bilgilendirme yapamayacağım bundan fazla. Kripto bir bataklık gibi arkadaşlar. Sizi tuttu mu yakanızdan bırakmıyor. Bir bataklığa çekiyor ve ileride bir ödül gösteriyor. Ama o ödülün geldiği meçhul. Yani mesela şurada deniz var yanımda. Denizin dibi taşlı ama Bitcoin'in dibi çamurlu gibi düşünün. Battıkça daha da gömülüyorsunuz. Battıkça daha da gömülüyorsunuz. Ve bir yerde bu bir kumara dönüyor. Diyorsunuz ki en azından ana paramı kurtarayım. En azından maliyetime döneyim. Ama seçtiğiniz coinlerle, yani özellikle küçük yatırımcının seçtiği, Twitter'dan algı operasyonlarıyla satılan coinlerden seçtiği sepet mümkün değil bir daha eskisi yerine gelmeyecek. Çünkü bu coinleri fonlayan adamlar, bu reklamı veren adamlar zaten önceden almış oluyor ve size üstünüze boşaltmış oluyor bu coin'i. Bir tek ölmeyi bekliyor yani bu tarz coinler, öyle söyleyeyim. Çünkü içinde sadece küçük küçük yatırımcı var. Bu coin'i çıkartanlar da artık önemsemiyor coin'i. Başka bir hype, başka bir coin çıkartayım, işte başka bir şeyler yapayım. Milleti öyle dolandırayım peşine düşüyorlar. Şu 4 senelik süreçte benim gördüğüm, öğrendiğim tamamen bu. Bana mesela 2023'te, 2022'de oğlum manyak olma, oğlum böyle şeyler yapma, paranı değerlendir gibi ben hiç dinlemezdim. İşte bu işin geleceği var, bu işin teknolojisi var, bilmem nesi var, ıvırı var, zıvırı var. Ya teknolojisi var, güzel, evet katılıyorum. Geleceğin de belki parası ama doğru coinlerde olmamız gerekiyor. Doğru coin de Bitcoin. Gerisinin hiçbir önemi yok. Ben bu 4 senelik yatırım hayatımda bunu öğrendim. Şimdi yeni yeni hisse araştırmalarına başladım. İşte ETF'ler, fonlar, bunlara bakıyorum. Eurobondlara bakıyorum. İşte faizi ne kadar, ne kadar getirisi var. Zaten kriptodan çıktıktan sonra hisse senedine bile girseniz, bu söyleyeyim, o kadar yüksekti ki kriptoda dopamin seviyemiz o kadar oynak bir piyasa ki hani şeye geçince, hisse senedine geçince altın yatırımı yapmış gibi hissediyorum. Haftada 5 gün açık. Belli bir yere kadar düşebiliyor. Borsa İstanbul özelinde konuşuyorum bu arada. Amerikan borsalarında kesici yok. Belli bir yere kadar düşebiliyor ve İçi boş olmayan hiçbir şirket, hani bu manipülatif şirketlerden bahsetmiyorum, kolay kolay rally yapmıyor, yükselmiyor. Yani bir değer üreten firmalar değer kazanıyor dolar bazlı. Bunları bulacağız. Bunlara yatırım yapacağız. Temettü veriyordur, vermiyordur. Şu anda onlara takılmıyorum ama Borsa İstanbul'da temettü veren firmaların performansları daha iyi. O kadarını öğrendim. Hem büyüme, yani düşük sermayeli, hem de yavaştan böyle temettü vermeye başlamış. Temettü verimine o kadar bakmıyorum. Temettü alışkanlığı olması benim için yeterli şu anda. Çünkü büyüme hisseleri seçiyorum. O şekilde şu anda mesela bugün ayın kaçı? 25 ya da 26, tarihi de tam hatırlamıyorum şu an. Pazar günü. Altın, gümüş çok gitti. Artık bunlardan almayı da düşünmüyorum. Belli bir düzeltme yaşarsa belki portföye biraz da altın eklerim. Öyle bir konuşuyorum ki sanki milyon dolarlarım var. İşte %5'ini şuraya yatırıyorum, %10'unu buraya yatırıyorum. Değil arkadaşlar. Her ay maaşımı aldığım zaman maaşın belli bir kısmını yatıracağım. Zaten ilk yatırımı yaptıktan sonra da belli bir taslak halinde YouTube kanalımdan paylaşacağım. Neleri aldım, ne için aldım. Bu şekilde olacak. Sizin de eklemek istediğiniz bir şey varsa kripto ile alakalı yoksa borsa ile alakalı. Şunu şöyle yapabilirsin. İşte biz de bu yollardan geçtik. Şöyle yaparsan daha başarılı olursun gibi ekleyeceğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yeni bir kanal. Yaptığım hataları ve ileride yapacağım hatalardan ya da doğru hamlelerden ders çıkarıp bunun bir YouTube'da rehber niteliği taşıması için açtım bu kanalı. Söyleyeceklerim bu kadar. Eklemek istediğim bir şey olursa not ederim. Bir sonraki videoda onları da söylerim. Bence birikim yapıyorsanız özellikle kriptodan uzak durun arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.